Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Counter Strike oynayacağız.
Hepsini oynuyor.
Yanımda konuğum Oğulcan Gürsoy var. Password istiyor. Password kaç?
1 2 3.
1 3 2 1 2 3. Tamam. Evet, ölmek için geldik. Oğulcan bizi <laughs> öldürecek bugün. Oyun bu arkadaşlar, eğlencesine ya. İlk defa oynayacağım.
Hadi.
Çok iyi değilim yani bu oyunlarda.
Harita mı yükleniyor?
Evet. Luandik, Luandik. Ting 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 ting.
Bombayı kurdum.
Bombayı mı vurdun?
<laughs>
Kimi patlatacağım lan?
Hadi gel sen gel, öyle ben de başlayacağım.
Konuş.
Konuş Yavuz, konuş.
Arkadaşlar yanımızda Yavuz var da önde sıkıntı olduğu için Yavuz'un sesi gelmiyor. O yüzden
Benim bilgisayar
Yani
Yavuz'a veriyorum.
bütün sesler geliyor.
Oğulcan.
City'ye geç.
Hangisini diyor?
2.
Peki.
City tam çıkarır.
Dik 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 dedi yere bu.
Bomba patlayacak.
Bomba patlayacak. Bum! Öldük. Hadi başla hadi. Lan bu ne ya? Hapishane mi la burası?
Yok, burası yılların.
Evet, olur.
Merhaba arkadaşlar.
orası tuvalet.
Bugün sizlerle birlikte VS oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, öldük.
Sizi şeyin arkasından vurdum lan, duvarın.
Hoş geldik, güle güle gittik arkadaşlar.
P90.
Alperen'e hoş geldik hediyesi. Ben size bombayı kurayım.
<laughs> Oğulcan neredesin?
Arkadaş saklanıyor herhalde. Aa, bomba suya düşmüş.
<laughs>
Bomba suya düştü ama kurdum. Git bombayı çöz git.
Evet arkadaşlar, Oğulcan'ı vurduk.
Gir gir. Suya dal.
Ha, dal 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 da patla.
Öyle değil. Suda bombayı imha edeceksin ya.
Suda bomba var.
İmha edeceğim.
Yeni edeceğiz.
Yok kimya
Evet arkadaşlar, Oğulcan yok.
Suda Alperen suyun içinde.
bomba. Suya dalacaksın.
Evet.
Yani suyun içine gir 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 gir.
Bombayı
Patlasın oğlum ya, bu ne?
o zaman kaybediyor.
Patlayınca ben kazanıyorum.
Kaybediyor.
Oğlum öyle desene zaten.
Bombayı imha etmek.
Çabuk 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 patladı.
Ve patlayacak.
<laughs> Atla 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 atla. Patladı Alperen, öldü.
Öldüm.
Hani ölmedi.
Ya ölmedim. Oğlum sudan ne güzel ses geliyor. Çıkıcı. <laughs>
Aynen. Ne oldu?
Kulüp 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 balık olduk çıktık arkadaşlar.
Ne oldu?
Bomba patlamadı arkadaşlar. Hata oluştu. Şimdi tekrar
Allah! Bu ne, bu nasıl ses?
Çok güzel silah.
O beni takip ediyor lan. Neredesin?
Ben bu kullanayım.
Evet.
<laughs> Allah öldüm. Bombe.
Al sana bomba.
Öldürdün mü? Yok.
Ama beni öldürecek. Kaçtı. Beni öldürecek. Plan kuruyor.
Çok kötü.
Plan kuruyor.
Git sen bombayı.
Yine bomba kurmuş. Allah geliyor. Neredesin lan? Ulan. Hala ölmedi.
Oğlum. <laughs> Nereye gitsem orada arkadaşlar. Takip ediyor beni. Çöz bombayı çöz, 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 çöz.
Oo!
Ya bombayı çöz. Zaten kardeşim gel.
Niye vurdun?
Bombayı çözdüğüm için patlayacak seni zaten.
Oğlum çok.
Görmedi beni.
Gördün de.
Ha gördü. Nerede?
Bombayı kuran adam olduğunu sana kadar söylenmedi mi?
Çok çok çok.
Yok, kimse söylemedi bana öyle bir şey.
Suyun içindesin.
Ben suyun içine bekliyorum bombayı.
Yalancının
Yalancı yalancı.
senin işine bekliyormuş, bomba geliyormuş. Kurdun mu bombayı?
Heh, iyi suya atladın sen.
Hocam.
Ha kurdum.
İyi suya atladın sen arkanda.
O bizi duyuyor yalnız. Boşuna yalan <laughs> söyleme. Ayak sesimiz gidiyor falan.
Şunu bombayı kurmamış. Şurada.
Allah! Neye sıkıyorsun beyefendi?
Senin base'inde şeydeyim. Tuvaletin içindeyim, seni bekliyorum.
Yerimizi niye belli ediyorsun?
Ya şuradasın demin.
Senin base'de tuvaletin içindeyim, seni bekliyorum.
Yalan.
Tamam, tamam.
Yemin ediyorum.
Yemin et.
Şu an yalan dersen Yavuz seni YouTube'dan banlayacak.
Karşıma çık lan.
Sıkıyorsa banla.
Karşındayım kardeşim.
Karşımdasın değil mi? Bayağı karşımdasın.
1-1. Yeniyorum.
Yani
Bir bir yeniyorsun evet.
bizi yeniyor vay anasını ya. Türk!
Ben daha salmam ki ya.
Terörist sen misin?
Yavuz çok konuşuyor ya. Yavuz. Videoma geliyor.
Tamam öldüm. Öldüm.
Helal be. İlk kez bir şey başardı.
Aa!
Çok sevindim.
Çok sevmeyin yenilirsiniz diyorsun ha. Alırım. Buna da. Koş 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 koş. Gözüme göz. Koş sadece.
Gol.
Vermez yok değil arkadaşlar, biliyorsun yani.
Hı?
Bilerek vurmuyorum.
Bilerek vuruyor.
Hadi başlayalım artık.
Oğlum vur, niye vurmuyorsun ki? Vur. Vurdum bak, aferin, bravo.
Şimdi bunu 20'ye 3 yapacağım.
Abi, video kaç dakika oldu lan acaba?
Ben de yazıyor 4.50.
Tamam, onu olunca söyle. Aynı andan başlattık ama bilmiyorum ki.
Yok bende yok. Helal be arkadaşlar. 4-3 yeniyorum.
Kim yeniyor?
Ben.
Sen nasıl yeniyorsun ya? Yapmadım. Tabancayla sıkıyorum.
İşte bunu da bilmiyor arkadaşlar.
Köpek balığına bakın arkadaşlar.
Bunu da bilmiyor.
Arkanda dedi.
Nasıl dedim? Öyle demem mi oluyor?
Arkanda arkanda.
Duymuyorum ben seni. Ha, sağırım. Bak ne oldu? Evet.
Tek attım arkadaşlar ve 500 liranın kazananı ben oluyorum.
Tam videoyu bitirelim.
Yok daha 5 dakika.
Oğlum benimki kaç dakika oldu bilmiyorum ki.
Bitti mi? Sol üstteki yeşil.
Ha?
Sol üstteki kırmızı yeşil olur, bitti mi?
Ya tamam da videoyu bitirdikten de ekleyemiyorum ki.
Onu sonradan eklerim ben.
Ha tamam, ben de eklerim. Ya dur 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 dur, vurma vurma. Ya silah alamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ya silahımı alamadım diyorum sana.
Bugün kışkırtma.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz adam vuruyor.
Oha güzel. O zaman kışkırtma dediğim böyle olur.
Nasıl vurdun lan?
Kardeşim haritayı görüyorum.
Okay, let's go. Bomba bıraktı. İyi öldürüyor ha, aferin.
Ben hep soruyorum.
Go go go. Koş koş. Koş koş. Korktum.
Tam da bomba atıyordum ya. <laughs>
<laughs> Attım da ben kaçtım. Go go go, hep ben ölüyorum abi. Öyle olmaz.
Tarafsız geliyor. Şimdi kaçıyorsun?
Üretme kardeşim bak. Kanalına yolladın mı telifi?
Bırakma. Tamam, özür dilerim. <laughs> Kesin pusuyor ha. Olmaz oldu.
Kaç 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 kaç. Kesin pusuyor ha şerefsiz. Git bombayı çöz.
Olabilir.
Git bombayı çöz git.
Gördün mü beni?
Ya. Yendim arkadaşlar. 10'a 5 gidiyoruz.
Ve şarkılar adam.
Oley yavrularım.
Çünkü bana öldürsün.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi korkak benden pusarak kaçıyor.
Evet, korkan ben kabul ediyorum.